Yine mi verelim?
Evet, yine verelim abi.
İyi o zaman. Haydi bakalım. Sayın Valim bir de evet, hadi bakalım. Gel bakalım.
Milletvekilimiz Sayın Ünal Demirtaş'a teşekkürlerimizi arz ederiz.
Bizle birlikte fidanlarımızı toprakta buluşturduk. Can sularını hep birlikte verdik. Bu kapsamda Milli Ağaçlandırma Günümüzde gününde Sayın Valim, değerli konuklar, işte saydığım bütün bu emek ve özveri isteyen ağaçlandırma faaliyetlerimizi ormanı korumak, vatanı korumaktır düsturundan hareketle orman teşkilatımız olarak gece gündüz çalışarak daha yaşanabilir bir dünya için çalışmalarımızı kararlılıkla sürdürüyoruz. Tabii bütün hedeflerimizi milletimizle ve tüm insanlıkla paylaşıyor. Her bir fidanımızın öyküsünü
Bu tür ormanın yoğun olduğu yerlerde biraz daha anlayışlı hareket ederek ülkemizin önemli sanayi merkezlerinden birisi olma yönünde hızla ilerleyen ilimizde sanayi arsalarını çıkarılmasına yardımcı olmasını özellikle buradan talep ediyoruz. Çünkü bizim alan darlığımız var. Ancak ilimizde çok güzel bir sanayi iklimi var. Girişimci ruh var. Sanayi anlamında girişimci ruh var. Bilhassa bu bölgede, Çaycuma bölgesinde ve e, Ereğli bölgesinde bunu çok rahat görüyoruz. Bu girişimci ruha ve iklime uygun bir ortamı sağlamak kamu olarak da bize görev olarak düşüyor. Bunu da inşallah Orman Teşkilatı ile birlikte daha uyumlu hareket ederek, ormanlarımızı koruyarak ama sanayi alanları da yaratarak bu işi e, kalkınmamızı e, daha iyi bir konuma getirebileceğimizi düşünüyorum.
Oo, nerede? Olmadı ki.
Girmeyin, girmeyin.
Fatih. İyi çek oğlum.
Köylü olmanın yoldan geçerken göreceğiz. Evet, haydi bakalım.
Sayın Valim.
Buyurun arkadaşlar şöyle. E, haydi bakalım.
Şekil verilebiliyor.
Ne bu, ne kaplan?
Kaplan.
Kaplan. Ha.
Latincesi Evonimus.
Neyse ben elde girişiyorum yani.
İyi o zaman haydi bakalım dikiyoruz. Haydi bakalım herkes bir tane dikiyor. Bunları bağlar. Evet, hadi bakalım. Ha, geldim geldim Hayrullah Bey, geldim.
Gelin çocuklar, herkes buraya gelsin. Asya gel.
Biraz geri.